Arkadaşlar hepinize merhabalar. Evet, o beklenen gün geldi. Sizlere sürpriz yapacağımı söylemiştim daha öncesinde. Şu an görüyorsunuz önümüzde iki tane kuluçka makinemiz var. Birinci kuluçka makinemizin işi bitti. E, tahminim kadar çok çıkım alamadık. E, her nedense yani istediğim e, sonucu alamadım tam anlamıyla makineden. E, bu durum ise şöyle açıklayabilirim. Birkaç kez elektrik gitti makinem buradayken. Tamam, harici bir jeneratörümüz de var bizim. Ama işte evde kimse olmadı falan filan derken birkaç aksaklık nedeniyle sanırsam istediğim kadar verim alamadım. Yani civciv sayısı az çıktı. E, yumurta içinde gelişim esnasında ölen civcivler vardı. Yumurta çıktıktan sonra ölen civcivimiz sanırsam bir iki tane oldu. Yani çıkım sonrasında ölü, ölü sayısı oldukça azdı. Fakat yumurta içerisinde kaybettiğim civciv sayısı oldukça fazlaydı. Makineyle daha önce de çıkım yapmıştım arkadaşlar. Beni baştan beri takip eden arkadaşlarımız bilir. Ee, yani aldık güzel çıkımlar. Küçük makinemi de her daim aktif olarak kullanıyorum. Şimdi bu sefer niye iki makine? Bu makinemizde arkadaşlar bıdık var. Bıdığın yumurtalarını buraya koymuştum. Şu an bıdığın civcivlerinden bir tanesini içeri aktardım. Bir diğeri kalan civcivler ise bunun içerisinde. Ve üç tane şu an çıkmış durumdalar. iki tanesi de yumurtaları kırmış ve çıkmaya çalışıyorlar. Geride de hiç kırılmamış, çatlamış iki yumurta var. O yumurtaları da şimdi sizlere aktaracağım ve göstereceğim. Öncelikle birkaç şey söylemek istiyorum bundan öncesinde. Hayvanlarımızı yakın zamanda yerlerine aktaracağım. Ee, aşağıya indireceğim inşallah. Kümesimizde de onlara süper bir yer hazırladım. Hazırladığım yeri de güzel bir şekilde nasıl hazırladım, neler yaptım, onları da ara ara videolar çektim. Onları da birleştirip sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi e, civcivlerimizi göstereyim. O arada da konuşmaya, sohbet etmeye devam edelim. Bu kafesimiz de zaten el yapımımız. Şöyle içeri doğru bakalım ne yapıyor bizimkiler.
Canlarım benim. Çok tatlılar değil mi? <laughs> Ben sizi aciz yiyeyim. Şşt, şşt. Sizi aciz yerim. Neyse ki arkadaşlar şöyle içerideki cinslerimiz rahibe fizan ağırlıklı. Sandığım kadarıyla üç tane rahibe fizanımız çıktı. Yani az. İçerisinde astrolop cinsimiz var. Bir de Amerikan mavi yumurtacı bir tavuğumuz var. Yani civcivimiz var. Bir diğeri bıdığın yavrularından bir tane var da genel olarak komple siyah oldukları için pek de ayırt edemiyorum açıkçası. Şimdi sizlerle birazdan makineye de geçeceğim. Kısaca göstereceğim makinedeki bıdıklarımızı. Junior amokachi ve bıdıklar var artık elimizde. Yani yaz gelmeden artırdım. Tabi bu da sizler için de e, bildiğiniz üzere kümesimde cins artırmaya çalışıyorum ve devam edeceğim. Güzel bir ortam oluşturabilmek için. <laughs> Çok tatlısınız. Açın iyisin ne? Açın iyisin ne? İşte. <laughs> Her defasında farklı teknikler ve metotlar uyguluyorum. Bu kez de farklı bir metot uygulayacağız civciv gelişiminde. Ee, bakalım ne kadar iyi sonuç alacağız. Tabii bunları da hep birlikte sizlerle birlikte yapacağız, paylaşacağım. Ee, umarım güzel şeyler olur. Bu arada bir tane de yavrumuz, onu da göstereyim ben size. En iyisi mi? Sıkıntılı çıktı yumurtadan. Ee, şöyle bir sıkıntısı vardı. Bacaklarında bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Ben de yardım amaçlı şu an kendisine bir uygulama yaptık. Düzelirse düzelir, düzelmezse de yapabileceğimiz bir şey yok. Ben kendimce uygulamamı yaptım. Bacaklarını birbirine yaklaştırarak e, bir, daha doğrusu bir pipet ve lastik yardımıyla iki ayağını birbirine yaklaştırdım. Umarım kısa sürede düzelecektir diye umut ediyoruz. Deneyeceğiz. Denemekten e, zarar gelmez. Umarım düzelir. Şöyle kendisini tekrardan bırakayım. Biraz sıkıntılı ama elimizden geldiğince yaptım yani. İnşallah iyileşir, düzelir. Oluyor böyle şeyler. İşte makinede küçük tefek e, şeyler olduğu zaman böyle küçük aksaklıklar, böyle şeylere karşılaşabiliyoruz. Burada da yoğurt var. Ne diye sorabilirsiniz.
Hayvanlar için. Onu da zaten çıkartacağım. Kurumuş içeride. Sizlere son kez bir şey daha söyleyeyim. Hayvanlarımızı gösterelim ve videomuzu bitirelim. Ee, arkadaşlar ben iki tane yeni makine alıyorum. Yeni makine gelecek elime inşallah. Ee, alacağım makineler araştırdığım ve iyi çıkım alabileceğim daha kaliteli, daha güzel makinelerle, onlarla devam edeceğim bu yolda. Yine amacım e, sizlersiniz aslında. Bu konumda da sizler için bir atılıma geçtim. Araştırdım, buldum, konuştum, telefon açtım. İnşallah makineler geldikten sonra bir iki haftaya gelir. Zaten beraber açılım yapacağız. Beraber deneyeceğiz. Hepsini de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Makinelerimiz geldikten sonra deneyeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi bana çok fazla mesaj geliyor. Facebook üzerinden olsun, şahsi olsun. Sürekli bana kuluçka makinelerini soruyorsunuz. İşte makine alalım mı, onu alalım mı, bunu alalım mı? Hangisini önerirsiniz? İşte hangisi daha iyi çıkım yapıyor? Şimdi ben kendi küçük makinemi söylemek gerekirse memnunum. Bundan da memnunum. Fakat farklı makineler deneyerek e, kefil olabileceğim iyi makineler, daha iyileri, daha kaliteli makineler piyasada illaki mevcut ve onları temin ederek hem deneyeceğim hem sizlerle paylaşacağım. Gerektiğinde sizlere e, teminatını da, yani daha doğrusu tedarikini de sağlamaya çalışacağım. Bir şekilde sizlere aracı olacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu da sizin için emin olun her yıl binlerce, hele de e, kış aylarında yaza da yaklaştığım zaman mesaj geliyor bana kuluçka makinesi hakkında. O nedenle dolayı güzel iki tane makine alıyorum. İkisi de gelsin. Bakalım neler olacak. Bunu da burada söylemek istedim. Deneyeceğiz. Bu makinemiz de satılık. Bu makine satıldı. Bu makineyi de satıyorum arkadaşlar. Bunu da yeni açacağımız e-ticaret sitemizde bulabileceksiniz. Makine herhangi bir sıkıntımız yok. Güzel bir şekilde çıkımları alıyorum. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz zaten bu makineden çıkımını aldım. İşte bu, bu ara şey sıkıntımız oldu. Zaten bu makinemi daha önce bir tanıtımını çekmiştim. Kutu açılımını falan. Ee, dediğim gibi elektrik gitti falan filan oldu ve aksaklıklar nedeniyle yeterince çıkım alamadım. Ee, bakalım hayırlısı. Neyse, çok fazla uzattık konuyu. Bıdığımıza geçelim. Bıdıkları kısaca göstereyim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bakın. <laughs> Bıdıklar, sisi bıdıklar. Bakın şu tam bıdık. Şurada da iki tane yumurtamız kırık. Şu kırık kırılmış. Bak çatlamış şuradan arkadaşlar. Orada da var. Çok fazla açık tutmasın. Şurada bir çatlak var. Bakın bu tam bıdık şu. Aynısı. Yeterli. Çok bile tuttum. Çok fazla tuttum. Yeterli arkadaşlar. Neyse, yakın zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Umarım bu videoda hoşuna gitti. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.